Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişi senden ne gizliyor? Bu sorunun cevabına baktım. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir, güzel pozitif dileklerinizle totemler oluşturabilirsiniz.
Aklındaki kişi senden ne gizliyor dediğimizde aklınızdaki kişi kendisini dışarıya farklı gösteriyor olabilir. Yani kendisi aslında iç çatışmaları olsa da kendi zihninde, kendi hayatında bazı çatışmalar olsa da, negatif durumlar olsa da bunu dışarıya göstermek istemeyen bir insan olabilir. Yani dış çevresine, etrafındaki insanlara bunu yansıtmak istemeyen birisi olabilir. Siz de yine bu insanlar içine dahilsiniz. Ve aynı zamanda aklınızdaki kişi konforuna ve maddiyata çok düşkün bir insan olabilir ve bu konfor ve maddiyatı elde etme amacıyla sizin bilmediğiniz bir takım şeyler yapmış olabilir. Ve bu konularla ilgili henüz size bir açıklama yapmamış olabilir aklınızdaki kişi. Kendisini henüz size bunları açıklamak için yeterli hissetmiyor olabilir. Doğru zamanı bekliyor olabilir bir açıklama yapmak için. Fakat nihayetinde size bir açıklama yapacak veya bu gizlediği sakladığı şeyler ortaya çıkacak ve ortaya çıkışıyla da olumlu bir takım gelişmeler olacak ilişkinizde.